Evet değerli izleyenler, haberimizi izledik. Facebook'un sahibi Biden'ın oğluyla ilgili bir haberi seçim sürecinde sansürlediklerini itiraf etti dedik. Şimdi bu haber sonrasında sosyal medyanın siyasetteki etkisini konuşalım istiyoruz. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık konuğumuz. Hoş geldiniz hocam, merhaba.
Merhaba Hande Hanım, hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam, nasılsınız?
Sağ olun. Sağ olun Hande Hanım. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Aslında biz bu konuları sıklıkla sizinle konuşuyoruz hocam.
Allah iyilik versin. Evet.
Fakat bu olayla birlikte tekrar gündeme geldi.
Evet.
Sizden bir kez daha yorumlarınızı, önerilerinizi almak istiyorum ben.
Evet.
Şimdi sosyal medyanın seçimlerde insanların algılarını ve tercihlerini etkilemekte aktif olarak kullanıldığını ve etkili bir silah olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Öncelikle şunu sormak istiyorum.
Evet.
Dijital dezenformasyonun ülkelerin siyasetlerine etkileri neler?
Şimdi şöyle söyleyelim, artık günümüzde sosyal medya ve dijital iletişim ortamları ciddi anlamda seçmen kanaatlerini şekillendiriyor, biçimlendiriyor.
Hı hı.
Orada yayınlanan görseller, içerikler, fotoğraflar, dezenformatif, manipülatif içerikler ister istemez artık dijital diplomasinin de bir numaralı aracı haline gelmeye başladı. Ülkelerin ilişkilerini bile artık sosyal medya üzerinden şekillendiren bir yapıya sahip. Dolayısıyla bu kadar önemli bir mecranın, sosyal paylaşım ağlarının ister istemez bu noktada ikinci plana atılması asla söz konusu değildir.
Evet.
Yani siyaset ve sosyal medya ilişkisi artık açık, aleni bir şekilde ortaya çıkmıştır Hande Hanım ki son yapılan açıklamada da işte Facebook'un, yani şimdiki ismiyle Meta'nın kurucusu Mark Zuckerberg'in yapmış olduğu açıklamada aslında bunun açık bir göstergesi.
Hı hı.
Şimdi Facebook, dikkat ederseniz bu konularda hep zaten şaibeli, spekülatif bir kurum olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Cambridge Analytica skandalını da hatırlayacak olursak Hande Hanım, o dönemde de ciddi anlamda sorunlar yaşanmıştı.
Evet.
Hemen kısaca onu da hatırlayalım. Hatırlayacak olursak 50 milyon kullanıcının Facebook kişisel verilerini izinsiz bir şekilde sızdırmış ve Cambridge Analytica şirketi yönetim kurulu başkanına ait gizli çekim görüntüler verilerin Amerikan başkanlık seçimlerinde Donald Trump'ın lehine kullanıldığını ortaya koymuştu.
Doğru.
Ama şimdi dün yapılan açıklamaya baktığımızda, Mark Zuckerberg'in açıklamasına baktığımızda bu sefer de efendim tam tersi, Biden'ın seçimi kazanabilmesi adına oğluyla ilgili spekülatif bir haberin sansürlendiği, hatta bunun FBI tarafından istendiğini gözler önüne seren bir açıklama olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Yani Hande Hanım, görebiliyor musunuz? Aynı olay ama bu sefer dediğim gibi kişiler farklı. Orada da bir veri sızdırması, bir sansürleme ve hedefli bir reklamcılık, algoritmik bir sistemin bir şekilde belli kişilerin lehine kullanılması söz konusuydu.
Hı hı.
Burada da ne yazık ki efendim aynı durumu görüyoruz. Şimdi veri deyip geçmemek lazım. Büyük veri havuzunda bu detaylı kişilik profilleri çıkarılır Hande Hanım. Ve kullanıcıların beğendiği paylaşımlar incelenir ve böylece kullanıcıları belli profillere yerleştirmek mümkün olur. Yani Bu profiller kullanılarak işte cinsiyet, kişisel tercihler, beğeniler, inançlar ve tabii en önemlisi de siyasal eğilimler tahmin ediliyor. İşte 2016 seçimlerine sizi tekrardan geri gönderdiğimde Trump için çalışan Cambridge Analytica buradaki verileri alıyor. Son derece detaylı bir şekilde mikro hedefleme yapıyor direkt kullanıcılara, reklam amaçlı içerikleri gönderiyor, algoritmik bir şekilde gönderiyor ve böylece kişiye özel politik reklamlar ve manipülatif haberleri duyurmak ya da tam tersi bu manipülatif haberleri sansürlemek mümkün oluyor. İşte yaşanan olay beni direkt olarak 2016 yılına götürdü. Cambridge Analytica skandalının olduğu döneme götürdü Hande Hanım. O dönemde ben ciddi anlamda araştırmalar yapıyordum.
Evet.
Dikkat edersek iki olay arasında çok da bir fark görmedim. Çünkü Mark Zuckerberg her zaman bu işlerin içerisinde olmuş bir isim efendim.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Peki ülkemize dönelim. Türkiye siyasetinin dinamiklerinde algı yönetiminin nasıl bir öneme sahip olduğunu düşünüyorsunuz hocam? Daha da doğrusu bu anlamda bir yönetim yapılıyor mu sizce?
Şöyle söyleyelim, sosyal medya artık dijital online itibar açısından son derece önemli.
Evet.
Siyasal partilerin seçim kampanyalarının artık buradan yürütüldüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Ama Hande Hanım, açık söylemek gerekirse takipleme, analiz ve raporlamanın eksik gerçekleştirildiğini görüyorum Türkiye açısından. Zira çok önemli bir kitle var burada. Yani her yaştan, her kesimden birey sosyal medyada, özellikle Twitter'da var olup gündemi, Türkiye'yi, siyasi olayları, gelişmeleri buradan takip ediyor.
Hı hı.
Hepsi buradan açıklanıyor.
Doğru.
Dolayısıyla Hande Hanım, yani şunu diyemeyiz. Sosyal medya önemli değil. Sosyal medyada insanların yaptığı açıklamalar ya da yorumlar, görüşler, fikirler bizi bağlamaz diyemiyoruz günümüz itibariyle.
Evet.
Çünkü günümüzde sosyal medyanın ciddi anlamda Türk siyasetine yön verdiği, gündem oluşturduğu, hatta geleneksel medyanın da gündemini biçimlendirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla siyasal seçim kampanyalı ve siyasi partilerin mutlaka sosyal medyaya önem vermesi, takip, analiz, raporlar almaları, hatta sentiment analiz dediğimiz duygu analizi gerçekleştirmeli, olumlu, olumsuz, nötr yorumları analiz ederek buna göre geleneksel ve dijital seçim kampanyalarını biçimlendirmeli diye düşünüyorum Hande Hanım ben.
Hı hı. Doğru söylüyorsunuz hocam. Peki Türkiye'deki sosyal medya kullanımına baktığımız zaman 2023 seçimleri de yaklaşıyor. Sosyal medya seçmenleri sizce nasıl etkiliyor?
Evet.
Bu arada tabii ki seçimler öncesinde sizce durum ne olur? Manipülasyonlar yapılır mı?
Şimdi efendim, dezenformasyon, manipülasyon zaten sosyal medyanın doğasında var açıkçası söylemek gerekirse. Ben bu seçim kampanyasında da yine bu tarz görsellerin, içeriklerin, manipülatif, dezenformatif içeriklerin sahaya diğer bir ifadeyle sunulacağını düşünenlerdenim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü artık deepfake dediğimiz Yapay zeka aracılığıyla kişilerin görüntülerinin, seslerinin değiştirilerek sosyal medyada sunulabilmesi ve görsellerin, içeriklerin manipüle edilerek kitlelerin yönlendirilmesi söz konusu. Buna algı yönetimi adını veriyor.
Ah, bunu hep konuşuyoruz hocam, evet.
Evet, hatırlarsanız bunları sizinle yaptığımız farklı programlarda da yine BBN Türk ekranlarında Hande Hanımcığım konuşmuştuk.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla burada şunu yapmamız lazım. Dijital okuryazar olmak çok önemli Hande Hanım.
Hı hı.
Seçmen olarak sizin orada gördüğünüz bir görseli sorgulamadan paylaşmanız bile aslında bu dezenformasyonu yayan kişilerin ekmeğine yağ sürmüş oluyor. Dolayısıyla burada bilginin var olduğunu bileceğiz. Bilgiyi kıyaslayarak, mukayese ederek, resmi kurum ve kuruluşların açıklamalarına dikkat ederek buradaki fotoğrafların, görsellerin, içeriklerin bir şekilde analiz edilmesi sağlanmalı. Hatta burada siyasal partilerin de belki dikkat etmesi gereken bir nokta, kendi seçmenlerini doğru bir şekilde yönlendirebilecek stratejileri güdebilmek adına belki alarm ve takip merkezleri, takip sistemleri oluşturmaları son derece önemlidir.
Hı hı.
Çünkü bu tarz dezenformasyonlar her siyasal partinin karşısına çıkabilir Hande Hanım, her siyasi liderin karşısına çıkabilir. Burada vatandaşların uyanık olması kadar siyasal partilerin ve tabii ki efendim siyasal parti liderlerinin ya da bu alanda çalışan birimlerin mutlaka dikkatli olması gerekir. Çünkü dünyada artık efendim bu durum söz konusu olmaya başladı. Alarm merkezi ciddi anlamda kullanılıyor. Dünyada bu noktada ciddi adımlar atıldığını görüyoruz. Türkiye'de de aslında baktığınızda İletişim Başkanlığı bünyesinde bu tarz bir birim kurulduğunu görüyoruz. Tabii Hande Hanım, yeni yeni gelişen, değişen bir teknolojiden bahsediyoruz. Evet, sosyal medya belki yıllar önce hayatımızın merkezine girdi ama belki bundan 10-15 sene önce İlk defa söylenmiş olsaydı bu kadar siyaseti etki edecek, toplumu etki edecek, dünyanın gidişatını etki edecek denseydi belki o zaman bireyler inanmayabilirdi.
Doğru.
Ama bugün geldiğimiz an itibariyle ki 67-68 milyonluk bir kullanıcı var Türkiye'de. Bu ciddi bir rakam Hande Hanım. Yani yaklaşık %75'in Türkiye'de sosyal medyayı kullandığını görüyoruz. Ve bunların bir çoğunluğunun da seçmen olduğu buradaki haberlere, içeriklere, görsellere bir şekilde bakarak, bir şekilde analiz ederek kanaatlerinin, görüşlerinin biçimlendiği, şekillendiği, belki efendim seçime kadar yapılacak açıklamalar, işte paylaşılacak içerikler, görsellerle tercihlerin bile değişebileceğini söyleyebilmek mümkün Hande Hanım.
Hı hı.
O yüzden burada dijital okuryazar olmak, medya okuryazarı olmak çok önemli. Bir görseli gördüğünüzde, bir paylaşımı gördüğünüzde buna hemen itibar etmemek, mukayese etmek, farklı kaynaklardan teyit etmek, kontrol etmek, hesapların ne zaman açıldığını kontrol etmek, hesapların takipçi sayılarına bakmak, Ve tabii ki profil bilgileri, biyografi bilgilerinin de incelenmesi çok önemli.
Kontrol etmek, doğru.
Çünkü sahte ve bot hesaplarda bunlar ikinci planda bırakılıyor efendim.
Çok.
Evet, aynen, genelde bu tarz manipülatif ya da operasyonel hesapların aynı gün içerisinde açıldığı ya da bir iki hafta önce açıldığını görüyoruz. İşte burada uyanık olmak çok önemli çünkü Hande İpekgil'in sahte bir hesabını oluşturup sanki sizin ağzınızdan paylaşım yapmış gibi gösteriyorlar. Bunu da çok fazla karşımıza çıkıyor. Ya da bir siyasi partinin hesabı bir şekilde dediğim gibi kopyalanıyor ya da aynı biyografik bilgiler aynı görsellerle sunuluyor. Burada tabii ki mavi onay rozeti bulunan hesaplara da dikkat etmemiz çok önemli Hande Hanım. Çünkü zaten siyasi partilerin ve siyasal parti liderlerinin hesaplarında mavi onay rozeti bulunuyor. Dolayısıyla oradaki görseli, paylaşımı teyit etmeden paylaşmak da aslında bir bakıma bu işi gerçekleştiren, dezenformasyonu, manipülasyonu gerçekleştiren kişilerin de ekmeğine yağ sürmüş oluyor efendim.
Doğru.
Dolayısıyla sosyal medyayı ben bıçağa benzetiyorum. İyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Sosyal medya, evet, şöyle söyleyelim.
Toparlayacak olursak hocam.
Bıçak örneğini verdim. Ekmek de kesebiliyorsunuz ama aynı zamanda insan da öldürebiliyorsunuz. Sosyal medya da böyle bir yapıya sahip. Burada kullanıcıların dikkat etmesi ve tabii efendim seçime doğru giderken siyasal partilerin de bu noktada gerekli önlemleri alması, sosyal medya birimlerini mutlaka kontrol ederek buna göre kampanyalarını oluşturması son derece önemli efendim.
Doğru. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. İyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum sizlere efendim.
Teşekkürler. İyi akşamlar. Sağ olun hocam.
Hoşça kalın.